Merhaba, ben hırsız.
Ah, olamaz, ne oluyor da? Bu ne? Hemen bakacağım. Ne oluyor burada?
Kör müsün, köye market açıldı la. Köye market açacak birisi varsa o da benim.
Aa!
Ama çok şey satın aldım, bayağı para verdim yani.
Para mı? Bu adam şimdi para mı kazanıyor yani?
Şimdi hesabı ödeyeyim beyefendiler.
O hesap falan diyor. O ne yapıyor?
Baba daha hızlı baba. Oğlum uçuruyorum seni. O baba uçur baba. Oğlum bak şimdi drift yapacağım senin sepetten gidelim.
Millet cayır cayır para ödüyor la. Yavaş bak, bana çarpma sakın.
Hemen fişi kesiyorum. Efendim hoş geldiniz. Bak beyefendi, arabayı öyle kullanmasan Allah şimdi döveceğim. O efendim sizin faturayı şimdi fişi hallediyorum, bekleyin.
Adam para verdi gitti. Adam dikildiği yerde bir sürü para kazanıyor.
Baba uçur baba.
Geçelim. Geçin. Şuna bak, markette bir sürü şey var. Oh! Süt on beş lira. Kola da on altı lira. Yani süt içeceğime kola içerim daha iyi. bir lira daha pahalı ama o daha faydalı yani vücuda. Bakalım fiyatlara. Aa, misli on yedi lira la, atlar bizden daha rahat yaşıyorlar. Aa, ben şimdi bunlara bu parayı vermem.
Parayı vermezsen alamam ki.
Sen kimle konuştuğunu sanıyorsun lan, niye alamayacakmışım? Ben de bir tane alışveriş sepeti alacağım. Alışverişimi yapacağım. <laughs> Alışveriş yapmak benim işim. Geç şuradan. Bak şu sütten alalım mesela. Kolayı da alalım. Havuç da alalım. Hamburger alalım. Pizza. O çok pahalıymış, ondan almayalım. Bakalım başka ne var? Yani şu pastel boyalardan alacağım. Aa! Bunlar ben küçükken dedim bana aldığı Faber-Castell on ikili pastel boya seti değil mi? Yani hepsinden al gitsin, ne olacak lan? Şunlar zaten ağaçta yetişiyor. Alalım şunlardan. Sepet iyice doldurdum. Acaba tişört falan da alalım. Ama da karnım acıktı. Gidip şunlardan yiyeyim birazcık o zaman.
Beyefendi nereye gidiyorsunuz?
Nereye gideceğim lan? Eve gidiyorum. Alışverişimi yaptım, eve götürüp yiyeceğim. Karnım acıktı.
Parasını ödemedin.
Ben armut elma falan aldım la.
Ne demek armut?
Onların parasını ödeyeceksin, yoksa vermem. Allah'ın ağacında yetişen şeye param istiyorlar bir de. Yani ben bugüne kadar yiyecek hiçbir şeye para vermedim.
Yoksa sen hırsız mısın?
Sen şu tipime baksana, bende hırsıza benzer bir tip var mı? İş adamıyım ben. Senin marketindeki şeylere kalmadım. Ben de kendi marketimi açacağım.
Market işinde kimse beni yenemez.
Gerisi anlamadı. Bir tane ceketle pantolon yürüttüm, haberi olmadı.
De baba uçur baba. Oğlum söyle bakalım ne istiyorsun?
Beyefendi o arabayı öyle hızlı kullanmayın lan, hoş geldiniz. Biz...
Oğlum sen o adama bakma.
Hazırsanız ben de kendi marketimi açacağım. Paraları ben kazanacağım. Şuraya yapacağım marketimi. Bende güzel bir ticari zeka var. Bu adam beni yenemez marketçilikte. Koyalım.
Tamamdır. Açacağım şurasını. Bakalım hangimizin dükkanına daha çok müşteri gelecek. Alışverişin yeni adresi ben olacağım. Ayarlayalım şuraları. Ayarlayalım. Benim dükkanım bu adamınkinden güzel olacak. Bir kere ben bu adamdan daha ucuza satacağım. Çünkü bana gelen mallar bedava olduğu için istediğim fiyattan satmam. Şuralara camlar açacağım. Tamamdır. Yazar kasa post cihazını koyacağım. Koyalım. Dükkanım hazır sayılır da içinde hiç mal yok. Yani onları almam gerekiyor. Buralara dizeceğim malları. Marketimiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şuradaki marketin biraz market arabası yürütmem gerekiyor. Oo, geri arkaya düşürmüş. Alalım onları. Tamam, bu kadar market arabası bana yeterli. Şuraya dizelim. Koyalım. Tamamdır. Şimdi dükkanımın tabelasını açacağım şuraya. Yapıştıralım. Marketimin içinde ama hiç ürün yok. Gidip şuradan birkaç tane ürün yürütelim. Çaktırmadan yürüteceğim, merak etmeyin. Şu ceketi çıkartalım. Bak gerizekalı müşteriyle ilgileniyor, görüyor musunuz? Tamamdır. Ah. Oh! İşte karpuz, yani sulu sulu güzel. Ben bunu marketimde rahatça satabilirim. Alalım şuradan çaktırmadan. Şimdilik bir tane karpuz yeter. Götürelim şu karpuzu. Oo, sen ne yaptığını sanıyorsun? Oldu ki la. Bak şimdi karpuz almış götürüyorsun. Karpuz da mı paralı la? Yani yok, bu kadar da olmaz. Aa, seni şimdi polise şikayet edeceğim. Dur la, sakın arama polisi, tamam. Bırakıyorum. Çabuk yerine bırak. Tamam, bırakıyorum. Gerisi benim karpuzu alıp çıkarım buradan. Ben bugüne kadar bankalara bile soygun yaptım. Buraya mı yapamayacağım? Marketin içine gizli bir tane tünel açtım. Şunlar gitsin. İyi alışverişler. İşte burası. Gidelim. Gördünüz mü karpuzu nasıl yürüttüm marketinden adamın? Acaba bu karpuzu kaça satsam lan marketimde? Tamamdır. Bir tane karpuz beş yüz lira. Amma da ucuz oldu la. Şimdi zabıtalar fahiş fiyattan dükkanıma ceza yazmasın la. Ben bir kere liberalim la, istediğim fiyatı koyarım. Serbest ekonomideyim la. Hatta bu ucuz oldu. Tamam, fiyatı biraz daha arttı. bin beş yüz lira, yani sulu sulu bu karpuz, kırmızı güzel bir karpuz. Amma da güzel, şimdi ben bunu Nusret gibi tokatlarsam ünlenir bu. Hala dükkanımdaki raflar bomboş. Daha fazla ürün almam gerekiyor marketten. Baba uçur beni baba. Baba süper hızlısın. Oh. Müşteriye bak. Beyefendi yağın parası tuttu öyle. Ama çok para ödedim la. Olamaz, şunlara bakın. Unuttuğum bir şey var mıydı la, şimdi hatırlamaya çalışıyorum da. Pardon, bu ketçabın acısız olanı var mı? Beyefendi şu arabayla dolaşmayın. Yok beyefendi. Şey... Ne yapacağımı iyi biliyorum. Ah!
Dursana la. Mahmut daha hızlı koş la. Bana çarpacaksınız kerizler. Benim market arabalarımla bunları yapamazsınız. Amma da hızlı gidiyor Mahmut. Bak marketin içinde drift yapıyorum la. Kerizlerle uğraşacak vaktim yok la. Aa! Kerizler bana çarptılar. Hepsi bu marketçinin yüzünden. Hazırsanız soygunda tanınmamak için bu köylü maskesini takacağım. Dükkandaki malların hepsini çalacağım için bana bir tane kamyonet lazım. Gidelim. Kamyonet bulacağım. Oh! İşte tam da böyle bir kamyonet arıyordum. Bakalım. Şu kerizlerin gitmesini bekleyeceğim. Bu kamyonet olur güzel. Mallar arkasına sığar bunun. Hazırsanız yürütüyorum şunu. Açalım. Tamamdır, götürelim şu kamyonu şuradan. <laughs> Dükkanın yanına çekeceğim. Yani malları oradan yükleme yapacağım. Yani namuslu ticaretin adresiyim resmen. Malları buna yükleyeceğim. Bir tane karpuz var şu anda dükkanda sadece. Duralım şurada. Tamamdır, her şey hazır. Maskeyi takıp soygunu yapıyorum hazırsanız. Market için silah bile gerek yoktu ama olsun. Yine yanıma şunu alacağım. Susturucuyu takalım. Herkes ellerini havaya kaldırsın, soygun. Aa, soyguncu. Aa, kimse hareket etmesin. Baba sürsene baba. Oğlum adamın elinde silah var, şimdi kafana şaplatacağım. Evet, hareket etmeseniz iyi olur. Bakalım neler varmış. Sütü alalım şuradan. Amma pahalıymış, kolayı alalım. Sakın hareket etme. Benim olacak. Alalım. Bunlar zaten emin değilim ama dedemin olabilir. Amma da çok ürünlü yelpazem olacak. Tamamdır, şu karpuzu da alalım. Sakın hareket edeyim deme. Şey abi hareket etmiyorum tamam. Market soyuyorum diye sakın beni dandik hırsız falan sanma. Şu elbiseleri de alacağım. Çok güzel bir alışveriş oldu yani. Hiçbir yere gidemezsin, bırak mallarımı, polislere haber verdim. <laughs> Polisler öyle hemen gelmezler, amma keriz adamsın. Ah! Ben banka soyduğumda bu kadar hızlı gelmiyorlardı la. Binelim arabaya. Hırsız kaçıyor, hemen yakalayın. Ah, ne çabuk geldi lan polisler, kaçalım hemen. Herkes peşine düşsün şu hırsızın. Bak market soymuş, büyük soygun yani, en büyük hırsız bu. Yakalayamazsınız beni. Kaçalım. Yüzümü görmesinler sakın. Mahmut kamyonu durdur çabuk, tekerini ateş edeceğim, bekle. Sakın kaybetmeyin, kaçmasın, bir marketten bir sürü karpuz falan çalmış la. Elimizden kurtulamazsın, biz bildiğin polislerden değiliz yani, büyük hırsız peşindeyiz. O dünyadaki en büyük hırsız olabilir mi lan Mahmut? Olabilir la vallahi, en büyük hırsız bu. Polislerden son anda kurtuldum. Az da yakalayacaklardı. Gittiler mi acaba? Bakalım. Ah, demek buraya kadarmış. Gidip teslim olayım en iyisi. Tamam, her şeyi itiraf edeceğim. Tarihte bir ilk ilk defa bir hırsızı yakaladık la. Siz yakalamadınız, ben kendim geldim. Ah, Ne oluyor burada?
İşte şifreyi çözdük. Bu araba bu adamın, yani marketi bu adam soydu.
Bu mu?
Araba benim ama ben soymadım. Bütün mallarımı yemiş.
Ne ara yedin la?
Demek hırsız bu, utanmıyor musun sen marketi soymaya?
Marketimde hiçbir ürün kalmadı la. <laughs> Üzülme ya, ben de hiç sevmiyorum bu hırsızları.
Yani büyük bir başarı gösterdik ki biz madalya falan alabiliriz. Şu ürünlerimizi dükkanımıza koyalım.
İşte yani benim bahsettiğim namuslu ticaret bizzat bu.
Evet, ben hırsız bugün köye yeni açılan markete soygun yaptım.
Yani yaptığım o büyük soygunlardan sonra bu birazcık dandik kaldı ama hobi olarak yaptım bunu.
Eğer köye açtığım marketi sevdiyseniz ve marketi geliştirmemi istiyorsanız yorumlara bir yazın. Açtığım markete bir günlüğün her şeyi bedava yapıp fakir fukaraya yardım etmemi istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.